Merhaba hanımlar. Bugün size bu çantanın, bakın bu tüylü çantanın tabanı nasıl başlanıyor? Hazır deri taban nasıl, kaç ilmekle başlanıyor? Bunu göstereceğim. Öncelikle böyle bir tabanımız var. Deri tabanımız. Bunu bir ölçelim. 24,5-25 santim. Genişliği de 11,5 ya da 12 santim. Bu ölçülerde olması şart değil. Size böyle bir taban nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Şimdi bu tabanların şu delikleri var ya, bu delikler hep bütün tabanlarda aynı olmuyor. Bazılarında çok sık delikler oluyor. Bazılarında seyrek oluyor. Şimdi bunun bir ölçüsü yok, sayısı yok. Bana göre yok. Şöyle yapıyorum ben. Örerken bakıyorum kasıyor mu, gevşek mi oldu, ona göre bir ayarlama yapıyorum. Size onu anlatacağım. Öncelikle şöyle bir makrome ip lazım bize. Bir de böyle kuzucuk denilen tüylü bir ipimiz var. Hangi marka olursa olsun. Bu ikisini karıştıracağız. Bu biraz buna sertlik verecek. Tek başına bunu örersek tabii ki yumuşak olur. Dik ve sert durması için bu ikisini, şu makromeyi karıştırmamız gerekiyor. Öncelikle sadece makrome ile tabanımızı başlayacağız. Şimdi şu tabanımızın, bakın burası içi, burası dışı. Dışı bize bakacak şekilde alacağız. Tığlarımızda elimde bir 3, 3,5 ve 4 numara tığ var. Bu deliklerden rahat geçmesi için 3 numarayla başlayacağım. Hemen başlayalım. Bir düğüm atalım. Şu ortadan başlayalım. Bakın şu orta burası. Her boşluğa 2 tane ilmek yapıyoruz. 2 de buraya. 2 de buraya.
Köşeye geldim. Bakın köşeye. Bu köşede dönüş olduğu için buraya da 2 yaparsam kasar. Onun için buraya 3 tane yapacağım. 1, 2, 3. Şöyle bakalım. 2, 2, 2, köşeye 3. Tam dönüşü sağlayabildik. Bakın 3 tane yapınca. Eğer şöyle kalsaydı buraya geçince burası böyle kasacaktı. Kasmadığına göre burada 3 tamamdır. Şimdi buraya geçiyoruz. 2 tane de buraya. Bakın normal bir dönüş sağlandı. Şimdi hep 2 2 yaparak gideceğiz. Bütün boşluklara 2 ilmek. Diğer köşeye gelene kadar hep 2 ilmek yapacağız. Köşelerde üçer ilmek yapacağız. Arada bir de şöyle bakalım. Bir kasma, gevşeme var mı? Bakın yok. Sorun yok yani. 2 2 yaparak gidiyoruz. Ben kendimce böyle bir yöntem uyguluyorum. Yani elimin ayarına göre. Şimdi ben size buraya 2 ilmek, buraya 3 ilmek, şuraya bir tek bir çift desem, herkesin el ayarı farklı olduğu için farklı olabilir. Onun için kendi ayarımızı kendimiz yapacağız. Ördükçe bakacağız. Bir sorun olmuyorsa, kasmıyorsa, gevşemiyorsa devam edeceğiz. Yani bu taban ölçüsü kaç santim olursa olsun mantık hep aynı. Bakın köşeye geldik. Şimdi buraya da 3 tane yapacağım. Çünkü burada dönüş olduğu için kasmaması gerekiyor. Bakın 2 yaparsam burada kalıyor. Bir tane daha yaparsam güzel bir dönüş sağlamış oluyorum. Sonra tekrar 2 2 devam ediyorum. 2 2 Diğer köşeye gelince yine 3 tane. Diğer köşeye geldim. Bakın burası köşe. Evet, buraya da 3 tane yaptım. Şimdi buraya gelene kadar yine 2 2 2 gideceğiz. Bu köşeye gelince 3 yapacağız ve burada sonlandıracağız. Ben buraya kadar gideyim, sonra size dön. Geldim. Bakın buradan başladık. 2 2 2 3. Hep 2 2 2 yaparak bu köşede 3, 2 2, bu köşede 3, 2 2, bu köşede 3 ilmek ve bu sona geldik. Şimdi burada bir kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Şimdi tersten, tabanımızın yüzü burası. Tersten bir sıra böyle sık iğne gideceğiz. Hiç artırma yok bu sırada. Olduğu gibi sık iğnelerle döneceğiz. Şimdi burada bir kasma olmuş gibi görünebilir fakat hiç telaş etmeyin. Bitince o görüntü olmayacak. Evet. Şöyle dönecek bakın. Tüm etrafını böyle sık iğneyle dolaşıp gelelim. Ben etrafını döndüm. Tüm etrafına sık iğne yaparak geldim. Söylemeyi unutmuşum. Şu başlarken 3 numarayla ördük. Sık iğneleri geçerken 3,5 numaraya geçtim ben. Çünkü üstüne bunu öreceğimiz zaman bu boşlukların daha geniş olması için. Şimdi tekrar bir üstünden geçelim. Nasıl başladık? Tavanın alt yüzü, dışı yani bize bakıyor. Burası iç yüzü. Buradan başlıyoruz. 2, 2, 2, köşede 3. 2, 2, 2, köşede 3, 2, 2, 3. Köşelerde 1, 2, 3, 4 köşede üçer tane.
ilmek çıkarıyoruz. Diğerleri hep 2. Şayet şuralar, bu boşluklar, delikler yani daha sık olsaydı o zaman buralarda 1 1 yapmamız gerekecekti. Çünkü 2 2 yaparsak bu böyle marullar yükseldiğinde. Ona göre ayarlayacağız. Sonra ne yaptık? Buraya gelince bu tersine geçtik. Tersine. Tersinden böyle sık iğne dolaşıp etrafını geldik. 3,5 numarayla, tığıyla. Şimdi böyle devam edeceğim. Buraya geldim. Buradan kaydırmayla birleştiriyorum. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Tüylü ipimi alıyorum. Birlikte öreceğiz. Makrome ile ikisini birlikte. Neden tersten örüyorum? Burası içi ya. Dışı burası. Görünen yer burası olacak. Bu tüylü iplerde bu dışta örerken dışta kalan kısım daha yoğun tüylü oluyor. Onun için tüylerin daha çok dıştan görünmesi için tersten öreceğim. Sonra çevireceğim ben çantayı. Şimdi şöyle başlayalım. Hemen ilk boşluğa giriyoruz. İkisini bir alıyoruz. Biraz zorlanıyoruz. O boşluğu çok sıkmışım ben. Evet. Çıktık. Bundan sonrası kolay. Hiç artırma, eksiltme, hiçbir şey yapmadan bütün boşluklara sık iğneler yaparak ilerliyoruz. Şimdi burada 4 numaraya geçtim tığımı. Daha kolay örmek için. Hiç artırma, eksiltme, hiçbir şey yok. Olduğu gibi öreceğiz. İsterseniz daha büyük numarayla da örebilirsiniz. 4,5, 5. Elinizin ayarına göre. Biraz gevşek örüyorsanız 4 yeterlidir. Fakat sıkı örüyorsanız 5 tavsiye ederim. Çünkü çok sıkı olunca tüyler gözükmeyecek. Onun için gevşek gevşek örmemiz lazım. Böyle Tüm etrafını dolaşacağız böyle. Bakın burası dışı. Böyle tüylü görünecek. Şimdi bunu tüm etrafını dolaşacağız. Sonra bakalım çantamız kaç santim örmüşüz. Şuradan başlayarak ölçelim. 27 santim örmüşüz. Yani bunu 27 santim olana kadar, şu yükseklik 27 santim olana kadar öreceğiz. Sonrasında keseceğiz. Keseceğiz dediğim tığda kesme olmuyor zaten, bitireceğiz ama son sıramızı bu makrome ipi olmadan öreceğiz ki bakın bu aralardaki makrome görüntüler görünmesin. En son sırada tek bununla bir sıra gideceğiz. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Örerken şu ilmek boşlukları biraz zor görünüyor. Ama onu eliniz biliyor. Böyle bir boşluğa atıyorsunuz, böyle hissediyorsunuz, oradan gireceksiniz. Biraz zorluyor ama sonuç güzel oluyor. Şimdi size anlatacaklarım bu kadar. Beni takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. İstediğiniz başka çalışmalar, anlatmamı istediğiniz başka çalışmalar da varsa bana yazarsanız hemen size dönüş yapar ve o projeyi anlatmaya çalışırım. Hepinize iyi günler diliyorum.